Merhabalar arkadaşlar, Lezzetli Lokmalar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere shorts video olarak attığımız brownie'nin tarifini vereceğim. İsteyen bir arkadaş olmuştu. Onun için tarifi çekmeye karar verdim. Öncelikle 100 gram margarin ve 1,5 yemek kaşığı tereyağını eritmek için ocağa alıyoruz. 200 gram tereyağıyla da yapabilirsiniz. Ama ağır olduğunu düşündüğüm için yarısını margarinle yapıyorum. Sonrasında 3 tane yumurtayı çırpmaya başlıyoruz ve yavaş yavaş bir su bardağı şekeri ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Böyle macun gibi bir kıvamı olacak. Yani biraz yoğun olacak. O dereceye gelene kadar, rengi açılana kadar çırpıyoruz. Böyle mikserin ucunu kaldırdığınızda bu şekilde akma yapacak. Sonrasında erittiğimiz tereyağı ve margarinin üstüne ben 180 gram bitter çikolata ekledim. İsteğinize göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz ama bitter çikolatayla çok güzel oluyor. Zaten erittiğimiz tereyağı sıcak olduğu için çikolata içinde direkt erimeye başlıyor. Tekrar ateşte pişirmenize gerek kalmıyor. Bu şekilde bir kıvamı olacak. İyice pürüzsüz olacak. Çırptığımız yumurta ve şekerin içine karıştırarak yavaş yavaş çikolatayı ilave ediyoruz. Bir yandan güzelce çırpmamız gerekiyor ki kıvamı güzel olsun. Bu aşamada mikser kullanmayacağız. Bir adet vanilya ve yarım su bardağı unu güzelce eliyoruz. Şöyle bir aletle aşağıdan yukarıya doğru yavaşça karıştırıyoruz. Sakın mikser kullanmayın. Şimdi fırını açabilirsiniz. 180 derece alt üst fanlı ayarda olması gerekiyor. Kıvamı böyle olacak. Efsane bir kıvamı var. Ne çok cıvık ne de çok koyu. Şimdi kabımıza yağlı kağıdı seriyoruz. Büyük bir kap kullanmayın. Küçük bir kap kullanın. Çünkü bu kek gibi kabarmıyor. Yani büyük bir kaba koyarsanız çok ince olur ve yanar. Yağlı kağıdı ikiye böldüm. Böyle çapraz yerleştirdim. Daha güzel koyulsun diye.
Şimdi de önceden ısıttığımız 180 derecedeki fanlı fırına gönderiyoruz. 25 dakikada hazır oluyor. Siz yine de kontrol edin çünkü fırından fırına değişiklik gösterebilir. Yani brownie'nin yapımı bu kadar basit. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.